Herkese selam. Bu videoda Maggie'nin olası bir Glenn'in mezarını ziyaretini, Hilltop'ta geçirdiği zamanda neler yapabileceğine ilişkin konuşmak istiyorum. 11. sezon 2. kısım fragmanında Hilltop sahneleri vardı ve bizler Maggie'yi orada görmüştük. Maggie'nin Hilltop'taki rolü ne olacak? Maggie'nin çizgi romandaki geleceği nasıl olmuştu ve oğlu Hershel'ın geleceği nasıldı? Tüm bunları bu videoda hep beraber konuşalım. Bu sezonda odaklanacağımız hikayede Maggie ve Negan'ın olmasının yanı sıra Glenn'in küçük oğlu Hershel da bu sezonun ikinci kısmında öne çıkacak gibi gözüküyor. Fragmanda onu görmüştük. Özellikle Negan'ın babasını öldürdüğüne ilişkin bir dramayı, bununla nasıl yüzleşeceğini, neler olacağını ikinci kısmında görmek için sabırsızım. Glenn söz konusuysa ve eğer ki anılıyorsa belki de onun bu sezon mezarını ziyaret bile edebilirler. Düşündüğümüzde Maggie ve Hershel'ın Glenn'in mezarını ziyaret ettikleri bir sahne bence çok duygusal olurdu. Elbette bu karakterler Meridian'a gitmek isteyebilir ama onun yerine yine kendi topraklarında kalmayı tercih edecekler gibi gözüküyor. Özellikle bu sezonun ikinci kısmında Leah karakteriyle ilgili de bazı gerilimler olacağını tahmin ediyorum. Gördüğümüz bu sahnede hemen hemen herkesin aklına hemen Leah'yı öldüreceği veya ona saldıracağı geliyor. Evlerini elinden alan bu orakçılara karşı Maggie var gücüyle çalışacak. Ama yine de bu karakter orakçılar ölse dahi ekibimizi artık terk etmeyecek ve Hilltop'ta kalacaktır. Yaşanan onca olaydan sonra yeniden yıkılmış Hilltop'a dönmek ve Glenn'in mezarını ziyaret etmek onun için yeni bir yaşam amacı kazandırabilir. Glenn sayesinde geçmişe dönük bazı sahneleri veya göndermeleri yine bu sahneler arasında görebiliriz. Hepimiz biliyoruz ki bu The Walking Dead başlangıcında yanımızda olan 3 karakter vardı ve bu hikaye onlarla başlamıştı. Bu isimler Rick, Glenn ve Morgan. Şimdi baktığımızda finale doğru ilerliyoruz ve hiçbiri aramızda yok. Bu yüzden de Glenn dizinin finaline yakınken yeniden anılmayı kesinlikle hak ediyor. Hershel'la babası hakkında konuşan Maggie sahneleri, mezarlık sahneleri bu sezon olması gereken şeyler arasında olduğunu düşünüyorum. Glenn'in özellikle Hilltop'un yeniden inşası için Maggie'ye büyük bir ilham verdiğini bizlere gösterebilirler. Daha sonrasında ise onun Commonwealth lideri olmasını sağlayan hikayede yine Glenn rehberlik edebilir. Hilltop'un yeniden inşa edildiğini görmek çok güzel olacak ve bu topluluğun yeniden oluştuğunu görmek beni heyecanlandırıyor. Bunun yanı sıra Maggie'nin Hilltop'ta yaşayacağı şeylerden biri de Daryl'ın başını belaya sokup oraya sığınması olabilir. Commonwealth askerlerinin burada Hilltop kapısına dayandığını görüyoruz ve bu masumane bir ziyaret olmayabilir. Maggie'nin Part 2 fragmanında Commonwealth'te zaten bir sahnesini görmemiştik. O ikinci kısım boyunca muhtemelen Hilltop'ta olacak ve Commonwealth'le olan sahneleri Hilltop içinde Commonwealth askerleriyle olacak gibi gözüküyor. Ayrıca Maggie karakterinin Commonwealth'te çizgi romandan bildiğimiz üzere önemli bir rolü vardı. Spoiler'a maruz kalmak istemeyenler buraya atlasınlar ama Maggie Commonwealth'te lider olmuş ve Pamela Milton ölmemiş, toplulukta yaşamaya devam etmişti. O yüzden bu sezon iki karakterin bir şekilde karşılaşması da güzel olacaktır. Karşı karşıya geldiklerinde bizler bileceğiz ki zamanda atlama gerçekleştikten sonra Maggie bu toplulukta başkan olacak. Bu da final için heyecan verici olacaktır. Maggie her ne kadar farkında olmasa da liderlik anlamında Pamela ile çok fazla ortak noktası var. Ama en büyük farkları kesinlikle Maggie'nin onun gibi yozlaşmış bir karakter olmaması. Ama tıpkı Pamela gibi Maggie de liderlik için, topluluk için çok fazla uğraşmaktan oğlu Hershel'ı ihmal etmişti. Bu yüzden de hayranları her ne kadar bu durumdan nefret edip kabullenmese de Hershel büyüdüğünde Sebastian'dan da çok farklı biri olmayacaktı.
Tek çocuk ve annesinin ilgisinden mahrum büyümüş ve bu yüzden de şımarık bir karakter olmuştu. Bunu dizide nasıl yapacaklar gerçekten merak ediyorum. Bunun engellenmesi dizide tamamen Maggie'nin elinde. Maggie Commonwealth lideri olmak istemiyorum, tek isteğim oğlumu büyütmek gibi bir karar verirse bu durum değişebilir. Gerçekten güzel hikayeler var beklediğim ve tüm bunlar umarım dizide güzel bir şekilde yansıtılır. Sizlerle yakın bir zaman içerisinde Commonwealth hikayesinin tamamını ele alan bir video çekme niyetim var. Umarım ben de bu videoyu sizlerle Commonwealth hikayesine daha da dahil olmadan paylaşabilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.